Kıymetli basın mensupları, çok değerli vatandaşlarım. Öncelikle sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi yedinci dönem beşinci yasama yılının ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Ve keyifli, verimli bir çalışma dönemi olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum inşallah. Değerli arkadaşlar, bundan çok kısa bir süre önce uzakta beliren iklim değişikliğinin yıkıcı etkileri günümüzde artık hayatımızın tam ortasına gelmiş durumda. Öyle ki her yıl bir nokta beş trilyon tonu aşkın buzul eriyor. Hava sıcaklıkları her yeni yılda bir önceki yılın rekorlarını tazeliyor ve tarih boyunca kaydedilen en sıcak yirmi yıl son yirmi iki yılda gerçekleşiyor. Sanayi devriminden bu yana sera gazı emisyonları değerli arkadaşlar, özellikle altını çizmek istiyorum. İnsan eliyle yedi yüz kattan fazla artmış bulunuyor. Dünya genelinde üç yüz yıl önce mevcut olan sulak, sulak alanların yüzde seksen beşi günümüzde tamamen yok oldu. Ve iklim değişikliği ile ortaya çıkan meteorolojik olayların sayısı son otuz yılda dörde katlandı. Tabiat bu denli alarm, alarm verirken iklim değişikliğine dur demek, doğayı tahrip edenlerin sorumluların tespitini ve buna ilişkin hukuki düzenlemeleri yapmak elbette kaçınılamaz ve zamanlıca bir şeydi. Bu noktada küresel kamuoyunun koordinasyon içerisinde bir an önce harekete geçmediği her saniye iklim değişikliğinin etkilerinin geri dönülemez boyutlara ulaşmasına sebep olma riski taşıyor. Mevcut iklim politikaları devam ettiği ve yeryüzü bu ivmeyle ısınmaya devam ettiği sürece değerli arkadaşlar, iki bin elliye kadar iklim değişikliğinin sekiz trilyon dolara dünyaya mal olması bekleniyor. Ayrıca kötü bir senaryoya baktığımız zaman da dünya küresel hasılasının yüzde yirmisinin kaybıyla karşı karşıya gelebileceğimizi çalışmalar bize gösteriyor. Değerli arkadaşlar, küresel kamuoyunun iklim değişikliğiyle mücadelede daha etkin rol almasını sağlamak amacıyla Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nde hazırlamış olduğum iklim değişikliğinin cezai ve hukuki sorumlulukları bağlamında ele alınması başlıklı raporum geçen hafta Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nde oy birliğiyle karara dönüştü.
Şimdiye kadar uygulama eksiklikleri olan pek çok hususun altını bu raporla çizmiş olduk. Türkiye Delegasyonu üyesi olarak küresel bir meselede dünya kamuoyunun gündemini Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nde oy birliğiyle kabul edilen ülkelere dönük tavsiye kararlarında ve Avrupa Konseyi hükümetler arası ilişkilerin yürütülmesi ve bir anlamda politikaların öncülüğünün yapılmasını üstlenen Bakanlar Komitesi'ne tavsiye kararı niteliğinde oluşturulan bu kararımızla ülkemizin konuya verdiği önemi ve bu konudaki öncülüğünü aslında bir kez daha ifade etmiş olduk. Değerli arkadaşlar, Avrupa Konseyi çevrenin korunmasını amaçlayan iki sözleşme imzaladı. Sözleşmenin birisi doksan sekiz yılında çevreyi kirletenlerin cezai sorumluluklarını düzenleyen bir anlaşma, bir sözleşme. Diğeri de Lugano Sözleşmesi olarak adlandırılan doksan üç yılında yine tehlikeli faaliyetleriyle doğayı tahrip edenlerin hukuki sorumluluklarını düzenleyen Lugano Sözleşmesi. Her iki sözleşmenin pek çok ülke tarafından imzalanmış olmasına rağmen onay sürecindeki isteksizlikler sebebiyle bugüne kadar yürürlüğe giremediğini görüyoruz. O zaman bu durumda değerli arkadaşlar, küresel anlamda özellikle Birleşmiş Milletler Çerçeve Sözleşmesi de dahil olmak üzere, buna ilişkin anlaşmalar, Kyoto ve Paris Anlaşmaları da dahil olmak üzere cezai ve hukuki sorumlulukları, yani yaptırımları düzenleyen bir sözleşme yoktu günümüze kadar. Ve Avrupa Konseyi'nin her iki sözleşmesinin de onaylanarak yürürlüğe giremediğini gördüğümüz bir durumda aslında halen de yok olduğunu ifade edebiliriz. İşte bunun altını çizmek suretiyle değerli arkadaşlar, hem üye ülkelere tavsiye kararı niteliğinde hem de Bakanlar Komitesi'ne tavsiye kararı niteliğinde kabul edilen kar-, e, bu raporumuzdaki ortaya koyduğumuz kararlarla öncelikle Bakanlar Komitesi'ne şu çağrıyı yapıyoruz. Diyoruz ki her iki sözleşmenin bir an önce gözden geçirilmesi, üye ülkelerle danışmalı bir şekilde yeniden çalışılması hem cezayı düzenleyen sözleşmenin hem de hukuki sorumlulukları düzenleyen sözleşmenin bir an önce onaylanma süreçlerinin tamamlanarak yürürlüğe sokulması. Bu durumda iklim değişikliğine ilişkin ortaya çıkan Tahribatın hem ceza anlamında hem de hukuki sorumluluk ve tazminat anlamında düzenlenmesi sağlanmış olacak. Ve uluslararası sözleşme anlamında bir eksikliği gidermiş olacağız. Diğer taraftan, diğer taraftan değerli arkadaşlar, hukuki sorumluluk anlamında da özellikle kirleten öder mantığıyla ortaya koyduğumuz ilkesel yaklaşımla üye ülkelerin hukuki sorumluluklarını kendi özel hukuklarında çok net bir şekilde düzenlemeleri, bu ülke ise ülkenin sorumluluğu, firma ise firmanın sorumluluğu, kişilerse kişilerin sorumluluğunu tazminat ve tahrip edilen doğanın yeniden tamir edilmesi dahil pek çok hususun çok net bir şekilde düzenlenmesini çağrı düzenlenmesine çağrı yapıyoruz ve bu tavsiye kararı haline gelmiş durumda. Ayrıca ceza hukuki sorumluluğu anlamında da bir hususun altını çiziyoruz ve diyoruz ki çevre suçlarının çok net bir şekilde düzenlenmesi üye ülkelere çağrıda bulunuyoruz tavsiye kararıyla ve bunun da cezalarının hapis cezaları dahi düzenlenmesini öngörüyoruz. Bu da üye ülkelerin yapması gereken konular arasında. Değerli arkadaşlar, Cumhurbaşkanımızın çok net bir şekilde altını çizerek ifade ettikleri gibi iklim değişikliği gerçeğiyle yüzleşerek böylesine hayati bir meselenin çözüme ulaştırılması için yol haritamızı belirleyerek yapısal dönüşümlerin gereklerini hayata geçirmeye kararlıyız. Şimdiye kadar özellikle yenilenebilir enerji yönetimi, akıllı şehirler, atık yönetimi gibi pek çok alanda önemli adımlar attık. AK Parti hükümetlerimiz olarak bu alanda özellikle yenilenebilir enerjide elde ettiğimiz çok önemli mesafe ve atıkların yönetimi, döngüsel ekonominin hayata geçirilmesi pek çok alanda önemli mesafeler aldık. Şimdi ise küresel iklim değişikliği mücadelede öncü rol üstlenmek suretiyle mevcut kazanımlarımızın üzerine koyarak Sayın Cumhurbaşkanımızın işaret ettikleri yeşil kalkınma devrimi kapsamında sürdürülebilir kalkınma dinamikleriyle yol almaya kararlıyız. Bu çerçevede yine Cumhurbaşkanımızın ifadesinde yerini bulan Paris İklim Anlaşması'nın onaylanma sürecini meclisimizde inşallah başlatıyoruz. Bu çerçevede bir hususun daha altını çiziyorum değerli arkadaşlar. Özellikle pandemi döneminde bir şeyi çok iyi anladık. Zor oyunu bozar atasözünü zannediyorum bu kadar net hissetmemiştik. Evet, aslında küresel üretim ve tedarik zinciri oyunu bozdu. Oyunun kuralları yeniden yazılmaya başladı. Sahip olduğumuz üretim kabiliyeti, Küresel network, üretim bilgisi, pazarlama kabiliyeti ve yetenekli insan gücümüzle küresel dünyada yeni yeşil kalkınma devriminde başta Avrupa Birliği olmak üzere Yeşil Mutabakat çerçevesinde Avrupa Birliği ve yakın coğrafyanın ve küresel dünyanın hem üretim merkezi hem de tedarik merkezi olabilecek bir konumdayız. Bu fırsatı iyi kullanmak istiyoruz. Avrupa Yeşil Mutabakatı ile birlikte iki bin elliye kadar karbon nötr olmayı hedefleyen Avrupa Birliği ile olan ilişkilerimizi güçlendirmek suretiyle sanayide, enerjide ve birçok alanda yeşil dönüşümü hayata geçireceğiz. Burada bir şeyin altını çizmek istiyorum. Aslında sanayi devrimi sonrasında şu an gelişmiş ülkelerin çok hızlı kalkınma hevesleriyle tabiatı çok yüksek oranda kirlettikleri, tahrip ettikleri ve çok yüksek oranda emisyon hacmini artırdıkları ve küresel ısınmayı artırdıkları bir gerçek. Şunu da ifade etmek istiyoruz. Hem küresel anlaşmalarda hem de uluslararası işbirliklerinde gelişmiş ülkelerin şunu çok iyi bilmesi lazım. Demin sözleşmede ifade ettiğimiz kirleten öder mantığını buraya da uygularsak, yani aslında tabiatı tahrip edenler büyük ölçüde gelişmiş ülkelerse, tabiatın yeniden kendi mecrasına dönmesi, yani nötr emisyona dönmesi için maliyetlerin büyük oranda da gelişmiş ülkeler tarafından ödenmesi, karşılanması gerekir. Bunun da altını özellikle çizmek istiyorum. Önümüzdeki dönemde değerli arkadaşlar, bu söylemiş olduğum tüm gelişmelerin ve elde ettiğimiz kazanımların bilincinde olarak biz de Sayın Cumhurbaşkanımızın Yeşil Kalkınma Devrimi söylemi çerçevesinde Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabii Kaynaklar, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu olarak tüm bakanlıklarımızla en üst düzeyde çalışmalarımızı sürdüreceğiz ve bu anlamda üzerimize düşen görevleri komisyon üyesi arkadaşlarımızla birlikte ve genel kurula yaptığımız çalışmalarla birlikte en üst düzeyde sürdürme gayreti içerisinde olacağız. Yeni yasama yılında bu vesileyle ortaya koyacağımız çalışmaların ülkemize, milletimize hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.